İlk olarak şunları söyleyerek başlamak istiyorum. Oyuna büyük bir güncelleme gelecek. Bu güncelleme muhtemelen Aralık ayı içerisinde gelecek. Şu ana kadarki yapılmış en büyük GTA Online güncellemesi olacak. Güncellemeye dair detaylar var. Öncelikle onları göstermek istiyorum. Düzenlemeler falan var. Şöyle eğer kasino bölgesi etrafını gezdiyseniz şurada çalışmalar mevcut, düzenlemeler falan. Şurada bir düzenleme var. Onları gösterelim. Bu güncellemenin geleceğinin habercisi. Mesela şurada malzemeleri görüyorsunuz. İçeride bir düzenleme var. İnşaat var yani. Şuraya bir kapı girişi eklemişler. İçeride matkap sesleri, gürültüler falan geliyor sevgili arkadaşlar. Muhtemelen kasinoyu mu büyütecekler ya da yeni bir bina mı ekleyecekler? Ne olduğu belli değil. Burada şöyle yaklaştırayım. Şöyle bir firma mı sanırım, neyse slogan var burada. Bu sloganı birkaç binada da göreceğiz. Biraz sonra onları göstereceğim. Oyunda henüz inşaatı bitmemiş binalar var. O binalarda da bu slogan var. Güncelleme o binalarla da alakalı olabilir. İçeride bayağı bir gürültü geliyor, matkap sesleri falan. Sadece burası var sanırım. Şöyle etrafı bir gezelim. Başka yukarıda falan bir yerlerde düzenleme var mı? Geçen senelerde bu kasino güncellemesi gelmeden önce de bu kumarhanenin önünde düzenlemeler vardı. Öyle göstermişlerdi güncellemenin geleceğini. Bunda da öyle bir düzenlemeye gitmişler. Şöyle mesela etrafı bir gezelim. Şu teras kısmında falan bir güncelleme var mı bir bakalım. Şu bana saldırmasın da. Şuralarda falan bir geliştirme, düzenleme yok. Aynı. Sadece o gösterdiğim inşaat alanı, kapının orası inşaatı açıldı. Orada gürültüler geliyor. Evet sevgili arkadaşlar. Şuradaki slogan, kapıdaki göstermiş olduğum slogan firma mı neyse aynı. Burada da ismi yazıyor. Sanırım bu inşaatı bitmemiş binayı da bitirebilirler güncellemeyle birlikte. Evet, burada da var aynı slogan. Oyun çıkalı 7 yıl oldu. Henüz bu binaları bitirmediler. Bakalım güncellemeyle bitirecekler mi? Bunun dışında şuralarda bir yerde bir inşaatta daha bina vardı. O bina daha çok gündeme geliyordu. Onu da göstereyim sizlere. Tam olarak neredeydi o bina?
Evet, şu bina sevgili arkadaşlar. Bu binayı da güncelleyebilirler, bitirebilirler belki. 2013'ten bu yana tek çivi çakılmadan duruyor şu bina. Muhtemelen bu binayı da bitirebilirler. Bu arada çok güzel bir haber de vereyim. Resmi kaynaklardan ve GTA fan hesaplarından edindiğim bilgiye göre oyuna yeni bir harita güncellemesi de gelecek. Yani yeni bir harita eklenecek, bilginiz olsun. Bu yeni güncelleme soygunla alakalı olabilir. Ya da kasino ile de alakalı olabilir. Ya kumarhaneyi büyütecekler ya da yeni soygun görevler ekleyecekler. Yeni araçlar gelecek. Ne olduğu belli değil. Sadece bekleyin. Aralık ayında belli olacak. Şu binada o sloganı arıyorum sizlere. Onu göstereceğim. Aynı kapıdaki göstermiş olduğum slogan burada da var ve bu binanın temsili resmi bitmiş halini gösteriyor. Bize katılın diyor Mile High Club. Binanın bitmiş halini gösteriyor temsili olarak. Herhalde binanın bitmiş hali böyle olacak. Güncelleme bu binayla da alakalı olabilir. Tekrar söylüyorum. Bu da resimde de görüyorsunuz. Binanın bitmiş halini gösteriyor. Güncelleme ile alakalı başka bir detay daha var. Onu da göstermek istiyorum. Güncelleme ile alakalı başka bir detay daha mevcut sevgili arkadaşlar. Eğer Vespucci sahiline gittiyseniz şurada zaten dönme dolap var. Burayı biliyorsunuzdur. Hatta şöyle haritadan da göstereyim. Şurada dönme dolaplar falan var. Burada şurada bir ceset görüyorsunuz ve bir çanta var. Bu detay da bugün eklendi sanırım oyuna. Bu ceset kime ait belli değil. Kimin cesedi artık da böyle bir detay koymuşlar. Ben Trevor'a benzettim. Çünkü Trevor böyle çıplak gezdiği için. Bakalım nasıl bir şey olacak. Zamanla anlayacağız bunu.
Artık hangi soygundan, hangi görevden bir adam öldürülmüşse onunla da alakalı olabilir. Ya da bizim iş yaptığımız adamlardan Lester'ın falan ya da Agent 17'nin adamlarından biri de olabilir. Her şey olabilir. Bunu bekleyeceğiz.